Evet, bu videomuzda da var olan bir sayılar listemiz var. Sayılar listemizde 234, 123, 456 ve 567 gibi sayılar mevcut. Bu sayılar listemiz üzerinde reverse ve sort metotlarını kullanarak hem bir listeyi ters çevirme hem de sıralama işlemlerine bakacağız. Sayılar listemizi sıralamak için sayılar nokta sort dediğimizde ve daha sonradan bu sayıları ekrana yazdırdığımızda göreceğimiz gibi var olan sayılarımızın büyükten küçüğe, küçükten büyüğe pardon, küçükten büyüğe doğru sıralandığını görüyorum. Eğer bunun büyükten küçüğe doğru sıralanmasını istiyorsam daha sonra sayılar nokta reverse'ü kullanarak de listemi ters çeviriyorum ve ekrana tekrardan sayıları yazdığımda, çalıştırdığımızda kodlarımızı gördüğünüz gibi bu sefer sayılarımız büyükten küçüğe doğru sıralanmış oldu. İlk baştaki sıralamamızda küçükten büyüğe doğruydu. Alttaki sıralamada büyükten küçüğe doğru bir sıralama olmuş oldu. Bu uygulamamızda da sort ve reverse metotlarını görmüş olduk.